Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Java uygulamalarımızın 5.sini yapacağız. Java derslerimizden 10.sunda vaat ettiğimiz gibi bugün küçük kesirli sayılarla ilgili bir tane uygulama yapacağız. Bu kesirli sayılarla uygulamasındaki yapmamızdaki en büyük neden tabii ki class mantığını oturtmak, pekiştirmek. Dediğim gibi kısa ve hızlı bir ders olacak fakat Java class'larının nasıl kullanıldığını tekrar tekrar görmek istiyoruz, göstermek istiyoruz. Bu derste, daha doğrusu her derste olduğu gibi yeni bir tane Java class'ımızı oluşturalım. Bunu yapmak için 5. uygulamamız olduğu için x5 ifadesini yazıyorum. X5 yazdıktan sonra gördüğünüz gibi public class x5 ifadesi geldi. Bunun yanına hemen public static void main ifadesini yazdım. Süslü parantezimi koydum ve main'imi hazır hale getirmiş oldum. Şimdi ders 10'da da yaptığımız gibi iki farklı class'ın, buradaki exercise 5 class'ının ve şimdi oluşturacağım kesirli sayı class'ının birbirleriyle iletişime geçmesini istiyorum. Bunu yapmak için burada ders 10'da bahsetmeyi unuttuğum fakat unutulmaması gereken bir şey var. O da aynı dosya, aynı klasör içerisinde olmaları gerekiyor. Aksi halde yani biz burada x5 ifadesiyle kesirli sayı, birazdan oluşturacağımız kesirli sayı class'ının aynı dosya içerisinde olmaması halinde hangi Java class'ıyla irtibata geçeceği konusunda çeşitli karışıklıklar yaşayabiliriz. Dolayısıyla ikisinin de aynı dosya içerisinde bulunması birbirleriyle iletişime geçmesi için gerekli olan olgulardan bir tanesi. Şimdi dolayısıyla hemen buraya geldikten sonra class'ımı oluşturalım. Buradaki class'ımın söylediğim gibi kesirli sayılar olacak. Kesirli sayı yazdım, enterladım ve gördüğünüz gibi kesirli sayı class'ının da oluşturulduğunu görmekteyim. Şimdi diyelim ki kesirli sayılar nasıl oluyor? Diyelim ki 5 bölü 8 diyoruz ya da 8 bölü 5 diyoruz. 8 bölü 5 yazdığımız zaman bölü işaretini görmezseniz bir 8 ifadesi var. Yani payı oluşturan kısım var. Bir de paydayı oluşturan 5 kısmı var. Dediğim gibi class'lar bir veya birden fazla farklı tiplerde veya aynı tiplerde ifadeleri tutmaya yarayan paket olgulardı. Burada gördüğünüz gibi 8'de 5'te ikisi de sayı aslında. Dolayısıyla iki tane sayıyı tutup kesirli sayı, bir tane kesirli sayı paketi, bir tane kesirli sayı class'ı, objesi oluşturacağız. Bunu yapmak için hemen yapacağım ilk şey buraya gelip integer ya da double. Ben şimdi double diyorum çünkü kesirli sayılar her zaman tam sayı olmak durumunda değil. Aynı zamanda bazen ondalık sayı halinde de olabiliyor. Double dedikten sonra pay diyorum. Pay dedikten sonra noktalı virgül yazıyorum. İkinci oluşturacağım double ifadesi de payda oluyor. Pay ve payda ifadelerini tutuyorum. Bir class oluştururken constructor kısmına da oluşturuyorduk. Yani atamaların olduğu kısmı da oluşturuyorduk. Bunu nasıl yazıyorduk? Public dedikten sonra kesirli sayı diyorduk. Kesirli sayı yazdım. Hemen parantez açtım. Parantezin içerisinde değerleri yazıyordum. Gördüğünüz gibi ifadeler double. Dolayısıyla double yazdıktan sonra değer 1 yazalım.
Yine double dedikten sonra değer 2 yazıyorum. Süslü parantezimi açtım ve aşağıda kapandığını görmekteyim. Şimdi yapacağım kısım atamaların yapıldığı kısımdı. Bunu yaparken de this dedikten sonra yukarıda çağırdığımız isimleri yazıyorduk. This.pay eşittir diyorduk ve burada gördüğümüz değer 1 kısmını atıyorduk. Değer 1 yazdım. Noktalı virgül koydum. Yine aynı şekilde this nokta dedikten sonra payda kısmını yazıyorum. Bunu da değer 2'ye atıyorum. Şu kısmı yazdığımız zaman bundan sonra main içine gelip yeni bir tane kesirli sayı oluşturacağımız zaman buraya kesirli sayı diyelim ki sayı 1 yazalım. Eşittir, pardon, eşittir new dedikten sonra kesirli sayı yazıp buraya değerleri yazıyorduk. Şimdi şu parantezin içine değerleri yazmadan önce şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu pay eşittir değer 1, pay eşittir değer 2 kısmının etkisini burada görüyoruz. Yani bu parantez içerisinde yazacağımız kısımda ne yazarsak buradaki değer 1'e eşit oluyor ve değer 1 de şurada gördüğünüz gibi this nokta payda, yani class'ımın içindeki pay ifadesine eşit olmasını sağlıyordu. Yani buradaki constructor dediğimiz kısım aslında atamayı yapan kısımdı. Bunu tekrar pekiştirmiş olduk. Buraya geldikten sonra diyelim ki sayım demin 8 bölü 5 dedim. Dolayısıyla new kesirli sayı 8 diyorum. İkinci vereceğim ifade de 5 olsun. O zaman gördüğünüz gibi ilk değeri 8, ikinci değeri 5 olan bir kesirli sayı class'ı oluşturdum. Ve bunu da sayı 1 isimli yeni paketime, yeni kesirli sayı objeme atamış oldum. Bunu yaptıktan sonra dediğim gibi çeşitli işlemler yapabiliriz. İsterseniz hemen küçük bir örneğini görelim. İlk yapacağımız şey tabii ki burada tuttuğumuz 8 ve 5 ifadelerini görmek olsun. System out nokta println yazdıktan sonra şunu yazabilirim. Sayı 1 nokta pay diyerek şurada gördüğümüz ilk ifadeyi çağırabiliyorduk. Yine aynı şekilde system out println deyip sayı 1 nokta payda kısmını da çağırabilirim aynı şekilde. Bunlar arasında bir işlem de yaptırtabilirim. Diyelim ki mesela double sonuç eşittir. Ne olsun? Sayı nokta 1, pardon sayı 1 nokta pay, özür dilerim, bölü sayı 1 nokta payda olsun. Yani kesirli sayıda ne yapıyoruz normalde kesirli sayılarda? Payı paydaya bölüyoruz ve karşısında bir değer çıkıyor. 8 bölü 5 diyelim ki 1.6'ya eşit. Bu 1.6 sayısının sonucu eşit diyebiliyorum ve bunu ekrana bastırabilirim. Diyelim ki system out println, buraya da noktalı virgül koydum. Parantezin içerisine geldim. Sayı 1 ifadesinin gerçek değeri dedim. Eşittir koydum. Artı buraya koyduktan sonra sonuç ifadesini yazdırdım. Save ettim. Şimdi kodumu çalıştırdığım zaman Java aplikasyonu olarak çalışsın diyorum. Ve bakın ilk ifademin 8 olduğunu, Yani pay ifademin. Payda ifademin 5 olduğunu ve 8 bölü 5 ifadesinin de gerçek değerinin 1.6 olduğunu görmekteyim. Gördüğünüz gibi paket olarak 8 ve 5 ifadelerini tuttuk. Bunlarla çeşitli işlemler yapabildik ve bunu da bir sonucunu döndürdük. Şimdi burada normalde dersimi burada noktalayabilirim. Fakat bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. Şimdi göstereceğim şey yine aynı şekilde farklı bir değişken daha tanıtabileceğimiz. Mesela sayı 2 olsun. Bu da new kesirli sayı olsun. Değerleri 10 ve 2 olsun. Şurayı silelim okunaklılık için. Save ettiğim zaman sayı 2 ifadesinde gördüğünüz gibi 10 ve 2 ifadeleri tutan bir tane yeni bir class olduğunu görmekteyim. Bunun da yine işlemler yapabilirim. Aynı zamanda 1 ve 2 numaralı değişken, yani 1 ve 2, sayı 1 ve sayı 2 ifadelerim arasında da işlemler yapabilirim. Diyelim ki system out println diyorum. Burada şöyle bir şey yapalım. Mesela ikinci bir sonuç oluşturalım. Sonuç ifadesi. Buna ikinci sayının gerçek değerini hesaplasın. Buraya istersek sonuç ve sonuç 2'nin çarpımını döndürtebiliriz. Hemen save ettim ve kodumu çalıştırdığım zaman bakın cevabımın 8 olduğunu görmekteyim. Çünkü neden? 8 bölü 5 1.6 yapıyor. 10 bölü 2 5 yapıyor. 5 ile 1.6 çarptığın zaman yine 8 ifadesi oluyor. İstersek buraya çarpı 15 yazalım. Yani gördüğünüz gibi bu ifadelerle oynayabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Class mantığının pekişmesi için bu küçük kısa örneğimizi yaptık. İlerleyen derslerde daha derinlemesine class'a odaklanacağız. Daha class'a derinlemesine giriş yapacağız. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu beğenerek ve yeni eklenecek videolardan da en kısa zamanda haberdar olmak için videomuzu ve kanalımızı beğenerek ve üye olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar dilerim.